Eğer bir Volkswagen sahibi olmak istiyorsanız ve çok da büyük olsun istiyorsanız yeni Tayron tam size göre olabilir. Özgetrafikte YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Nasıl şiir gibi bir açılış yaptım ama.
Böyle bir şey olamaz. Hiç beklemiyordum.
Evet. Sevgili Aslan Batur'la birlikteyiz.
Selamlar herkese.
Yeni Volkswagen Tayron dış tasarımda bizlere neler sunuyor hep birlikte bir bakalım. Bu arada biz neredeyiz? Şu anda Göcek'teyiz arkadaşlar. Farkındaysanız Ağustos böcekleri Haziran'dan itibaren bize merhaba demiş durumda. Değişik bir ses duyarsanız cırcır böceği mi diyorlar?
Cırcır böceği.
Evet.
Bilmiyorum ki, ben de cırcır böceği diyorum ona.
Var mı Adana'da cırcır böceği?
Varsa olmaz olur mu? <laughs>
<laughs> Evet, böcekleri de seviyoruz. Her ne kadar biraz önce sinekler bizi ısırsa da.
Evet.
Aslancığım şöyle ben bir kameramı çevirdim. Ne güzel oldu böyle ya. Kameramanın gibi oldum. Sen anlat, ben izleyeyim.
Estağfurullah. Gel ben, hatta sen öne geç, ben tutayım kamerayı.
Hayır hayır, hep birlikte şöyle hep birlikte duralım.
Tamam, beraber anlatırız.
Sen, ben ve o olsun.
Okey. Tamam. <laughs> Tamam, okey.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Tiguan'ın büyük abisi. Aynı zamanda kimin küçük kardeşi?
Skoda Kodiaq'ın kuzeni.
Hayır, hayır, kendi ailesinden.
Kendi kimin kardeşi?
Tayron'un.
Tayron'un büyük babasının kaynı.
<laughs> Evet arkadaşlar, tam aslında içten yanmalı bir SUV segmentinde orta kategoride yer alıyor kendisi.
<laughs>
Ama bayağı da büyük. Aslında biraz önce dediği gibi Kodiaq'la da aslında akrabalar.
Tayron'un büyük babasının kaynı.
Evet.
Çok benzer hatlara sahip. Tiguan'a da zaten çok benziyor biliyorsunuz. Ön yüzden bakacak olursak önce aydınlatmalar. Şöyle bir farlara bir gelelim.
Tiguan'la dediğin gibi aynı. Buradaki aracımız R-Line donanıma sahip.
Evet.
Dolayısıyla R-Line'a has hava girişleri var. Hem şu ön taraftaki geniş hava girişleri hem şu yanlardaki. Aynı zamanda aydınlatmalı bir logomuz var. Yine bütünleşik bir far tasarımı var.
Farlarımız inanılmaz başarılılar arkadaşlar. Bu arada bu modelde böyle şeride halı gibi bir aydınlatma falan sunuyor. Aslan gelsene, <laughs> neredesin Aslan?
Ayağım böcekler ısırıyor.
Her neyse, böyle şeritte dar bir açıda falansanız ona göre çizgiler falan çiziyor. Baya böyle aydınlatmada başarılı olduğunu söyleyebilirim.
Logo aydınlatıyor aynen.
Aydınlatma demişken bence en çok üstünde durmamız gereken şey buradaki logo. Çünkü hem önde hem de arkada logo aydınlatılmış. Önde gördüğünüz gibi normal LED renginde, yani beyaz bir renkte yanarken arkada birazdan göreceksiniz kırmızı bir aydınlatma var. Ben çok beğendim. Hemen burada arkadaşlar ızgara görüyorsunuz. Bakın şurada gerekli işte soğutmalar falan hem buradan hem de aslında buradan sağlanıyor. Piyano black bir tasarım hakim önde. Yani bunu sevenler var, sevmeyenler var. Bence ön yüzde güzel olmuş ama birazdan arkaya bakacağız.
Tarz.
Arkada ben açıkçası çok beğendiğimi söyleyemem. Buradaki bu piyano black ağırlıklı kısımlardan bahsediyorum. Evet, Aslan <laughs> doğal ortamında şu an geziyor.
<laughs> Dodiklerde de kullanılmış o piyano bile kaplamalar.
Hemen geliyorum dodiklere. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi Tiguan'ı düşünün, işte Golf'ü düşünün, neyi düşünürseniz düşünün. <laughs> Neyse.
Ayağım kaşınıyor. Çok özür diliyorum.
Şimdi arkadaşlar bu çamurluğun üst kısmı kaputa doğru biliyorsunuz birleşik halde gibi görünüyor. Yani şurada ince bir çizgi görüyoruz diğer modellerde. Bunda ekstra böyle bir parçaya yer verilmiş. Dışarıdan baktığınız zaman da Aslan'la <laughs> birlikte dışarıdan böyle baktığınız zaman da aslında tasarımsal olarak diğer modellerden de ön yüzü bu şekilde bence ayrılıyor.
Düşme. <laughs>
İlk R logomuzu burada görüyoruz ve şurada da Aslan biraz önce eline soktu buraya. Dedi ki bunlar <laughs> gerçek bir Gerçek buradan bir rüzgar girişi var.
Bak şuradan.
Bu arada 0.28 CD'lik de bir rüzgar sürtünme katsayısına sahip. Allah, bir nefes alayım. Hemen şöyle arkadaşlar bakın şöyle bir ortamdayım. Şöyle sandaletlerimle ayağıma bir şeye batmadan sizler için yan profilden.
Tam. Orada bir tane inek yatmış.
Evet, inek nerede? Oy, seni ben yerim.
Yerde keçi bokları.
Evet, böyle doğal bir ortamdayız.
Tamam.
Şimdi yan tasarıma geldik arkadaşlar. 4.8 metrelik bir uzunluğa sahip aslına bakarsanız. Dodiklerden bahsetti biraz önce Aslan. Hemen dodiklere <laughs> yaklaşalım.
Konu mankeni yürüyor.
Hemen dodiklere bakalım. Bakın U formatında bir aslında burada dodik tasarımı var. Ben beğendim açıkçası tasarımı. Jantlarımız 20 inç büyüklüğünde ve 17 inçten itibaren jantı tercih edebiliyorsunuz. Tabii R-Line olduğu için burada 20 inç buna bence çok daha uygun olmuş. Hemen şurada ikinci bir R logomuzu görüyorsunuz. Aynalardan bahsedeceğim yürüyebilirsem tabii. Böyle değişik bir video oluyor. Aynalar arkadaşlar oldukça büyük tasarlanmış değil mi Aslan?
Lastik ebadını arıyorum ben şu anda aynalara gelmeden önce.
<laughs> Sen araya dur. Ben hemen şuradan devam edeyim. Bakın cam tavanımız var arkadaşlar.
Allah Allah.
Cam tavan severiz. Ben severim yani, sizi bilmem ama kimsenin cam tavan sevgisine kimse karışamaz bence.
<laughs>
Şurada da bir bakın şurada tavan rayımız var. Bunlar da böyle ufak detaylar göstermek istedim sizlere. Ama benim en çok beğendiğim detay şahsen yan tasarımında omuz çizgisi oldu. Bakın şuradan başlıyor. Şöyle yükseliyor ve aslında çamurluk da arkadan şişik görünüyor. Bakın şuradan. Evet, Aslan hala lastik ebatını <laughs> arıyor burada. Merak edenler varsa Aslan'ı.
Şaka gibi yazmıyor biliyor musun?
Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle baktığınız zaman arka çamurluğun ne kadar aslında öne göre şişik olduğunu da daha net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Bu arada D sütunundaki şu hattı da çok beğendim. Bakın köşeli ve buradaki çıkıntıyla birlikte, yani şişiklikle birlikte bence çok güzel görünmüş.
Heh.
Şöyle bir geçelim Aslan'a bakalım, hala ebat mı arıyor? Burada göremedi, diğer lastiğe gitti.
255 45 19.
Bir alkış istiyorum Aslan'a.
<laughs> Bravo.
Evet, kendi kendini de alkışladı.
Bayağı küçük yazmışlar.
Böyle de yüce gönüllü bir arkadaşım.
Bravo. Ay.
Şimdi arkadaşlar geldik arka tasarımına. Geldik mi, gelebildik mi, geldik.
Geldim. <laughs> Gelebildim.
Şimdi az önce demiştim ya, logo aydınlatılmış. Önde dediğim gibi beyaz bir aydınlatma vardı. Burada kırmızı. Acaba dedim R-Line'a özel mi bu kırmızı, ama yok yani hani bütün donanımlarda bu şekilde olduğunu söylediler. Onun dışında zaten bu stoplardaki tek şeridi diğer modellerden de aşinasınız. Biliyoruz, seviyoruz. Ben seviyorum şahsen. Alt tarafa doğru inecek olursam az önce bahsettiğim piyano bilek detay burada da bizlere sunulmuş. Ben şahsen arkadaki bu piyano bilek ağırlıktaki detayı çok böyle aracın tarzıyla yakıştıramadım. Ne dersin?
Bağdaştıramadın. Olabilir. Beni rahatsız etmedi mesela.
<laughs>
<laughs> Yani benim onunla <laughs> benim onunla ilgili bir problemim yok.
Şu haldeyiz şu anda.
Şuradaki kedi gözleri güzel olmuş.
Evet.
Çok sade bir tasarım tabii. Son dönemdeki otomobillerle kıyasladığımız zaman kötü bir tasarım diyemeyiz. Muhteşem bir tasarım diyemeyiz. Bence tipik bir Volkswagen çizgisinde tasarım olduğunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Ben aslında bu kalıbı seviyorum. Çünkü böyle çok eleştiriye de açık değil yani. Hani tam böyle otomobil yani.
Doğru.
Hani anlatabiliyor muyum?
Evet.
Çok böyle hani tasarımsal oyunlardan falan uzak bir tasarımı olduğuna inanıyorum. Ben şahsen seviyorum.
Şu 3D efekti güzel olmuş bak stopların içinde.
Ha evet, bak 3 boyutlu stoplar arkadaşlar, bakın şöyle detay göstereyim.
Ben onu şimdi fark ettim.
Çok güzel duruyor. Gerçekten ben de çok beğendim. Hemen şurada ETSI yazımızı görüyorsunuz. Çünkü neden? Multi-hibrit bir versiyonla beraberiz. Zaten teknik detaylardan birazdan bahsedeceğim ama 1.5 litre olduğunu zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Hızlı açılan bir bagaj kapağımız var. Ve gelelim asıl olaya arkadaşlar. Büyük büyük dedik ama tam 885 litrelik bir bagaj iç hacmi var. Bak şöyle göstereyim sizler için. Şu an Aslan'ın bilgisayar çantası.
Gireyim mi? Sivrisinek girdi.
Girsene hadi. Hadi bir gir.
Sivrisineği çıkarıp giriyorum. Şu. Bak çantalar bile rahatsız etmiyor ya.
Yani aslan sığdı.
<laughs> Bir aslan sığıyor.
Hatta bir aslan daha sığar bence buraya.
Tabii canım. Yani bir de bu koltuklar zaten hareket ediyor.
Bir aslan daha bayağı sığar bu arada. Baksana.
Nasıl?
Çok iyi. Nasıl, rahat mı oralar?
Değil.
Güzel mi?
<laughs> Yani ama şöyle şey oturulabilir hani <laughs> lazım olursa ama tabii ki burada yolculuk yapılmaz yani bu şekilde.
<laughs> Değil. <laughs>
Ama en azından <laughs> bir aslan sığıyor.
Arkadaşlar bagajda yolculuk sakın yapmayın.
<laughs> Öyle bir şey yok ya.
Tavsiye etmiyoruz. Şu bilgiyi de vermek istiyorum. Şimdi 7 kişilik versiyonları da satışta. Şu anda bize lansman için getirilen araçların hepsi 5 kişilik ama 7 kişilik de tercih edebiliyorsunuz. Bu yüzden de bagajı tekrar bir göstermek istiyorum. 885 litre, eğer 7 kişilik tercih ederseniz 850 litreye düşüyor. Plug-in hibrit versiyonları da var. Ülkemize Eylül ayında gelmiş olacak. Onun da inşallah videosunu sizler için çekeriz. Onda tabii bataryadan dolayı bagaj biraz daha küçük oluyor. <laughs> Ama yani hani yine de çok büyük. Bu arada daha da büyük olsun istiyorsanız bakın şurada şu şekilde kolları çektiğiniz zaman arka ikinci sıra koltukları kolay bir şekilde yatırabiliyorsunuz arkadaşlar.
Yatırabiliyorsunuz.
Böylelikle de aslında burada 2000 litrenin üzerinde de bir taşıma kapasitesi elde etmiş oluyorsunuz. Hemen şuralarda bakın bu şekilde gözler var. Burada bir yangın söndürme tüpünü görüyorsunuz. Hemen şurada şu çantamı çekeyim. Kocaman bir alan var. Buraya işte devrilmesini, dökülmesini istemediğiniz eşyaları koyup şuradaki aparat sayesinde de sabitleyebiliyorsunuz. Aydınlatmalar hem sağda hem solda led. Aynı zamanda tabii ki de kancalarımız hem burada var hem şurada. Bunlar sabit kanca, tabii bunlar da ayarlanabilir kancalarımız. Bunun dışında şurada bir 12 voltluk güç soketimiz var. Aslında plug-in hibritlerinde burada daha büyük voltajlı güç çıkışları da vardı.
Olabiliyor, evet.
Bunda yok. Bize gelen de demek ki olmayacak arkadaşlar. Bence bu kadar yeter. Bir de şurayı göstereyim. Kusura bakmayın bu arada arkadaşlar, yeni çekime geçtiğimiz için çantalar falan biraz dağınık. Hemen şurada da stepnemiz var. Gerekli işte lastik tamir kiti falan buraya yerleştirebiliyorsunuz. Belki plug-in hibritte işte şarj kablonuzu falan da yine burada konumlandırabilirsiniz. Hemen şuradan bir bakalım. Bagaj bakın hızlı kapanıyor.
Evet, çoğu araçtan daha hızlı.
Bence gayet iyi. Hadi bir arka koltuğa bakalım hızlıca. Bu arada kapıyı açmışken şundan da bahsetmek istiyorum. Bakın şurası bayağı bir aşağıda. Tabii bu da otomobile inip binerken daha böyle hani temiz bir şekilde inip binmenize olanak sağlamış oluyor. Arka camlarda perdeler var arkadaşlar. Ne kadar bunu tabii önemsiyorsunuz bilmiyorum ama varken göstermiş olayım dedim. Perdeyi bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Arkalardaki malzeme kalitesini merak ediyorsanız şu şekilde. Yani sert plastik. Burada tabii biraz daha böyle uğraşılmış, daha böyle premium bir malzeme görmek isterdim derken hemen aşağıya iniyorum ki burada alkantarlı bir detay var. Tabii bu R-Line'a özel. Hemen şurada da mavi yine R'a yakışır bir, R-Line'a yakışır bir renk olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında mesela plug-in hibritlerde Harman Kardon ses sistemini görmüştüm. Belki yine opsiyonel satın alınabiliyordur. Bununla ilgili çok bilgim yok ama burada görmek isterdim açıkçası. Şurada tabii suni bir deri malzeme var. Hemen burada da büyük bir saklama alanı var. Tabii ki de içi halı kaplı. Bir nefes alayım yahu.
Al al. Ben şu koltuğu öne alacağım.
Nasıl, rahat mı oralar?
Bu koltuk çok geride.
Bak yine rahat edemedi. <laughs> Evet, senin çekimde de bayağı gerideydi.
Aynen.
Aslan onu öne alırken şöyle arka koltuğun tasarımını da sizler için göstermek istiyorum. Tabii ki suni bir deri arkadaşlar. Yine mavi detaylar bakın buralarda da devam ediyor R-Line'da. Şöyle karanlık bir iç yaşam alanı var gibi görünüyor olabilir ama panoramik bir cam tavan olduğu için karanlık, neden karanlık diyorum? Çünkü her yer gördüğünüz gibi siyah. Yine R-Line olduğu için ama panoramik bir cam tavan olduğu için de bence o kadar da karanlık değil.
Evet.
Ah, yoruldum.
Koltuk renginden dolayı öyle olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada bu arkadaki koltukların da eğimi ayarlanabiliyor. Şuradan sırtlık eğimini. Şuradaki kumaş parçayı çekip ayarlayabiliyorsunuz. Bu bir kademe.
Çok iyi.
Bakayım başka var mı? 2, 3, 4, 5.
Ben şu kapıyı açayım. Yoksa biz burada boğuluruz.
Bu araba niye kapandı ki?
Şimdi Aslan arabayı çalıştırana kadar ben de ufak detaylardan sizlere bahsediyor olayım. Hemen arkadaşlar şurayı çekiyoruz. Burayı çektiğimiz zaman şurada iki tane bardaklık var. Şu şekilde sizlere göstereyim. Hemen şöyle bardaklığı açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Buraya da tabletinizi koyabiliyorsunuz. Şöyle de kolay bir şekilde yine burayı kapatabiliyorsunuz. Aslan bir de koltuklar ileri geri hareket edebiliyor.
Ben geldim. Evet, göstereyim.
Onu sen rica etsem gösterebilir misin bak?
Benim tekli koltuk bak. Şu. Şöyle.
Evet, en önde Aslan kaç boyundaydı?
Buradan evet. 1.77.
Evet, Aslan'ın boyundaysanız ona göre hesaplayabilirsiniz.
Yani bayağı kayıyor koltuklar bak.
En öndeyken sen çok rahat edemiyorsun ama bence ben rahat edebilirim.
Şöyleyken bile otururum canım, ne olacak?
Evet, bayağı iyi görünüyorsun şu an.
Ama aynen.
Hatchback bir otomobildeymişsin gibi, Polo'daymışsın gibi oldu ya. Kimseyi kandırmayalım şu an.
Evet, polo gibi oldu aynen, bak bakayım. Heh, şu.
Evet, bayağı dik yaptı şimdi de.
Hani arkada çok böyle eşya taşınacak, çok yere ihtiyaç var diyorsanız böyle otursanız bile okey.
Baş mesafen iyi ama saçlarının uzun olmasına rağmen fena değil.
Tamam. 4 parmaklık baş mesafem var aynen.
Bir de bana baksınlar. Ben de 1.71 boyundayım arkadaşlar. Şu kapıyı bir kapatayım.
Çek bakayım.
Şimdi koltuğu bir ileri geri yapacağım sizler için. Şu an en gerideyim. Bakın şurada nerede? Heh. Bakın ikisi birlikte geliyor. Şu an en öndeyim.
Yani ben iyiyim. Şu an İstanbul, Ankara yaparım bu şekilde. Buraya gelmişken şuradan da bahsedeyim. İki tane burada telefon koyabileceğiniz küçük cep var. Şurada da bir tane yine arka koltuk cebi var. Hemen şunu tekrar bir geriye alayım. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdi arkadaşlar arkada tabii ki de dijital klimamız var. Buradan soğukluğu, sıcaklığı derecelendirmeyi ayarlayabiliyorsunuz. Onun altında da iki tane Type-C güç çıkışı var. Hava menfezleri de merak edenler için bu şekilde. Şaft tüneli bana biraz ilginç geldi bak. Bayağı şöyle benim bir karışım kadar bir şaft tüneli var ama ince.
Evet yani evet.
Yine bir karış kadar da bir eni var.
Aynen.
Onu da yine merak edenler için söylemiş olayım. Şöyle ön tarafa da şuradan bir bakış atın isterim. Tiguan. Ne diyorsun?
Evet, 15 inç ekrana <laughs> sahip bir Tiguan gibi duruyor şu an buradan baktığında.
<laughs> Aynen öyle. Tiguan'a çok benziyor ama şurada R-Line'a özel çelik pedallar da bir gözüme çarpmadı değil.
Ha. Evet, güzel duruyor.
İstersen bir öne geçelim.
Hadi geçelim.
Hatta şöyle yapalım.
Heh.
Bence test sürüşüne başlayalım. Test sürüşünde hem ön taraftaki iç yaşam alanına bakalım hem de sürüş dinamiklerine şöyle bir bakalım.
Olur. Güzel.
Evet, inanılmaz güzel bir yerdeyiz arkadaşlar şu anda. Göcek'teyiz. Uzun zaman olmuştu gelmeyeli. Şahsen ben şu anda mental açıdan kendimi iyi hissediyorum. İyi de bir yol arkadaşıyla birlikte olduğumu söyleyebilirim.
Aa, teşekkür ediyorum.
Şimdi yani.
Sağ sağ sağ.
Tabii ki Tayron'dan bahsediyorum ama Aslan'dan bahsediyorum aslında.
Ben <laughs> üzerime alınmıştım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ben de bir anda dedim ki şimdi bozulmasın. Dur bir kurtarayım. Evet Aslan. Nasıl sen? Önce bir senin duygularını, düşüncelerini bir alayım.
Evet. Sonuçta son dönemde artık elektrikli ve hibrit otomobiller çok hayatımıza girdiği için içten yanmalı bir otomobille yeniden buluşmak hissi biraz değişikti. Fakat çok da böyle <laughs> bocaladığım söylenemez. Sonuçta yıllarca içten yanmalı motorlu otomobiller kullandık. Ama onların arasına baktığımız zaman bence hani son dönemde en gelişmiş motora sahip otomobillerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü mild hibrit sisteme sahip.
<laughs> Hakkı abi de bu arada teste çıkmış da. O da bize selam verdi. Bu arada sen konuşmana devam etmeden önce şunu yapalım.
Tabii.
Yukarıdan böyle güneş tam batmaya yakın arkadaşlar. Şu Aslancığım perdemizi güneş ışınlarından çok da faydalanmaya gerek yok şu anda.
Güzel. Perdemizi kapatalım. Tamam. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Mild hibrit'in desteğini evet hissedebiliyorsun. Elektrik desteği ufaktan da olsa geliyor. Ama büyük bir otomobil. Dolayısıyla beklentiniz ne bilmiyorum ama gerçekten bir aile otomobili olsun, işte 7 kişilik seçeneği de olduğu için 7 kişilik olsun. Çok böyle performansla işim yok diyenlerdenseniz bence aradığınız otomobil olabilir ama beklentisi biraz daha yüksek olan, hani yüklüyken ben yine de gazı açtığımda böyle sollamaya çıktığımda tereddüt etmeden yürüyeyim diyenlerdenseniz orada bir acaba diyebilirsiniz. Kendiniz otomobili inceleyip karar verebilirsiniz ama genel itibariyle biraz böyle sonuç gibi oldu benim için açıklamam ama <laughs> yok ya, ben en azından Hissettiklerimi paylaştım açıkçası ama onun dışında genel itibariyle tipik bir Volkswagen olduğunu söyleyebilirim.
Video bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür
En azından iç mekanda hissettirdiği kadarıyla.
Teşekkür ediyorum. Bize bu güzel düşüncelerini, bilgi birikimini paylaştığın için.
Teşekkür ederim. Estağfurullah. Estağfurullah.
Şimdi arka yaşam alanına şöyle bir bakmıştık. Gayet böyle arka yaşam alanı için benden geçer not aldı. Çok da aslında beğendiğimi söyleyebilirim. Ön kokpite şöyle bir bakmak istiyorum. Bir kere kapılardan başlayayım. Arkada plastikler vardı, sert plastikler ama burada D SUV'a yakışır şekilde artık yumuşak, derimsi bir malzeme kalitesi burada bizler için sunulmuş. Şu detayı çok seviyorum ben. Bu aydınlatmalar yine aslanın önünde de devam ediyor. Bir de orada R logosu da var. Yine o da benim çok böyle hoşuma giden detaylardan biri oldu. Hemen şöyle ön kokpite baktığım zaman nereden hatırlıyorum diye sormayın. Hepimiz biliyoruz. Tiguan'ın laciverti diyebilir miyiz bilmiyorum. Tiguan'a çok benziyor arkadaşlar.
<laughs>
Bir tek burada kocaman bir ekran var Tiguan'a göre 15 inç büyüklüğünde. Bu ekranı opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz. Normalde standart olarak 12.9 inçlik bir multimedya ekranı bizler için burada sunulmuş oluyor. O da bence gayet yeterli. İşte 15 inçin ne gibi bir artısı var? Örneğin navigasyon falan işte içine entegre bir şekilde sizlere sunuluyor. O gibi güzellikleri var. 10.25 inçlik burada bir dijital gösterge paneli var. Zaten çok beğeniyorum ya Volkswagen grubunda. Çok böyle net, çözünürlüğü güzel ve hoşuma giden bir gösterge paneli olduğunu söyleyebilirim. Head-up display var aslında ama bunda yok. Yine onu da demek ki opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz olmadığına göre. Bunun dışında vites seçimlerinizi yine direksiyonun arkasından gerçekleştiriyorsunuz. Bu arada çok güzel bir manzaradayız şu anda.
Evet.
Nereye iniyoruz bilmiyorum ama sen biliyor musun?
Fethiye'ye doğru.
Güzel bir coğrafyadayız. Ara ara da bu detayı vermek istiyorum. Şuraya bakmak istiyorum. Bakın burada işte anahtarınızı, ufak tefek eşyalarınızı koyabilirsiniz. Bunun hemen altında iki tane hızlı şarj ünitesi var. İki tane de Type-C güç çıkışı var. Yani burada 4 telefonu birden şarj edebiliyorsunuz. Olabildiğince hızlı bir şekilde gördüğüm detayları sizlerle paylaşmak istiyorum ve tasarımsal olarak paylaşacağım detaylar bu kadar. Kırmızı ışıkta durmuşken arkadaşlar, duruyorken, durmaya devam ediyorken teknik detaylara bir girmek istiyorum. 1.5 litrelik multibrit bir motor var arkadaşlar. 150 beygir gücünde, 250 Nm'lik de maksimum torku var. Bu motoru zaten birçoğumuz hatırlıyoruz, biliyoruz. İşte 4 silindirli, benzinli, turbo şarjlı bir motor. Gayet de performanslı. Şunu çok soran olmuş, soru cevap yapmıştım Instagram'da. Yani aracın cüssesine göre motor hacmi ne derece iyi ya da kötü. Ben şu anda kullandığım kadarıyla bir sıkıntı yaşamadım. Belki çok yüksek böyle hızlarda ve çok böyle rampa yukarı bir sorun yaşar mı acaba diye düşünüyorum ama sen öyle bir şey hissettin mi?
Yok, sorun yaşatmaz. Yani sadece beklentinin ne olduğuyla alakalı. Yani hani hakikaten alsın yürüsün diyebileceğim bir otomobil değil. Sonuçta rakamlar da ortada ama işte 7 kişi de olsan, valizini de doldursan seni sorunsuz bir şekilde bir noktadan bir noktaya götürür ama fırtınalar kopararak yapmaz yani bu işi.
Götürür. Çok haklısın.
1764 kilogram. Aslında bence <laughs> fena da değilmiş ağırlığı yani.
Ya çok da ağır değilmiş o zaman.
Aynen değilmiş yani aynen.
Evet, hafifmiş de.
1764 kilogram net ağırlığı.
İyi. Yani rüzgar sürtünme katsayısı da 0.28, bence ağırlık değerini falan da düşünecek olursak 9.4 saniyelik de bir 0-100 hızlanması var.
İyi, fena değil.
Aslında ne biliyor musun? Biz işte bu elektrikliler çok bozdu bizi. Çok alıştırdı yani bu hızlanma hissiyatını vücudumuzu.
Bozdu. Kesinlikle haklısın. Aynen, haklısın, doğru söylüyorsun.
Bu araçlar böyle şey gibi geliyor sanki. Halbuki kocaman otomobil baktığında 9 saniyeler iyi rakamlar yani.
Ya bu arada şey yani hani şu anda hangi moddayız bu arada? Şöyle konfort. Sürüş modunu değiştirmeden önce bir yakıt tüketiminden bahsedeyim hemen. Birleşikte 6.6, en düşükte fabrika verisi olarak 5.6 litrelik bir ortalama yakıt tüketimi. Fabrika verilerinin bizlere verdiği değer. Şu anda biz işte Aslan kullandı, ben kullandım. Uzun süre böyle dış anonsumuzu çektik, Reels çektik. O arada klima açıktı, işte araba durduğu yerde duruyordu falan. Ona rağmen 7.6 litrelik bir ortalama yakıt tüketimimiz var. Aslan test sürüşünü yaparken 6.6 litrenin daha altında bir değer gördü.
Evet.
Yani bu da demek oluyor ki normal kullanım koşullarında birleşikteki değerin daha da altına inebiliyorsunuz. Çünkü o kullandığında da rampa yukarı çıktı, dur kalk yaptı. Bazen performanslı kullandı, bazen normal kullandı ama genelde Eko'da kullandı.
Doğru, doğru, doğru.
Ama bunlar da işte aslında fabrika verilerinin daha gerçekçi değerlerde bizlere sunulduğunu göstermiş oluyor. Bu bilgi önemli. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi bu şu an 7.5'a çıkmasının en büyük sebebi yaklaşık yarım saat klima falan açık. Araba kendi kendine durduğu için bu muhtemelen artmıştır.
Ya, aynen, aynen. Beklediği için doğru. Doğru.
Şimdi tekrar bir kırmızı ışıktayız. Buradan artık sürüş modumuzu yakıt tüketimini verdiğime göre sporta bir alalım. Birazdan şöyle ortalama hız sınırının olmadığı bir yerde hız sınırına kadar bir <laughs>
Karşıda tabela ortalama hız tespiti.
onu görünce zaten fark ettiysen bir dilim damağıma yapıştı.
Evet, fark ettim. <laughs> Evet.
Ne diyeceğimi bilemedim falan. Neyse birazdan hızlanma yaparız. Bu arada bir sinek var arkadaşlar. Bir sinek değil bu. Ne bu? Bizi ısırıyor sabahtan beri. Öldürmem de asla da.
Kene.
Şaka yapıyorsun. Kene mi o?
Yok, kene değil.
Bir dakika, şu an panikledim ben. Beni panik ettirme, onu bir öldürmeden atmam lazım.
Ya ver panik çünkü.
Bismillah. Gel canım, gel gel gel, hadi bakalım.
Uçarak geri geliyormuş. <laughs>
Gitti değil mi ama yani o şu anda?
Yani gitmiştir.
Kene de olabilir çünkü Reels'ımı izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bir yerde çekim yaptık. Orada bayağı bir şeydi yani, hani inekler falan da yatıyordu. Hani yol da yoktu zaten. Biz bir şekilde bulup bir yerden girdik. Oradan kene falan gelir de valla ölmeyelim. Son çektiğimiz video oluyormuş.
Son video değil mi? <laughs>
Bir de ölüm nedenimiz falan da burada açıklıyormuşuz. Sinyal sesi, korna sesi. Bir takipçim şey yazmış. Standart Volkswagen korna sesini hala koruyor mu? <laughs> Pek koruduğunu söyleyemeyiz. Biraz değişmiş gibi geldi bana.
Değişmiş gibi ama güçlü yani bayağı.
Evet, bayağı güçlü. Bu arada ben tekrar döneceğim. Bugün işte sizi mahvetmek istemiyorum. Yüzüme nur indi.
Bu hikayede yanan biz olduk.
Yapacak bir şey yok. Aynı zamanda son hızımız da 204 km bölü saat. Bunların bilgilerini de sizlere vermiş olayım. 1.5'lik bu işte bildiğimiz motor aslında. Mesela ben Octavia kullanıyorum. Onda da biliyorsunuz aynı motor var.
Ben aslında Octavia'yı almadan önce o 1.5 litrelik motoru teste gelmişti bana. Onu çok beğenmiştim. İnanılmaz beğenmiştim performansını falan. Hatta ondan sonra o arabayı almaya karar vermiştim. Aynı motor zaten. Hatta Octavia ile ağırlıkları falan da çok yakındır diye düşünüyorum. Yani performansa vuracak olursak. Çünkü cüsseli olduğunu görünce böyle çok ağır olduğunu düşündünüz ki bana öyle sordunuz diye düşünüyorum. Böyle kıyaslayabilirsiniz bunu. 48 voltluk ve elektrikli motor arkadaşlar. Önceki neslinde aynı motorda 10 PS kadar bir ekstra güç sunuyordu.
Şartır.
Bu versiyonda birazcık daha iyileştirmeler yapılmış. Bu iyileştirmeler sayesinde de 10 PS güçten 19 PS güce çıkarılmış 48 voltluk elektrikli motorun gücü. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. En çok beğendiğim detaylardan bir tanesi de ayarlanabilir süspansiyonlar var. İşte derecesini falan ayarlayabiliyorsunuz kademeli olarak. Daha spor bir sürüş karakteri istiyorsanız daha sert yapıyorsunuz falan gibi düşünebilirsiniz. Bu da yine beğendiğim detaylardan bir başkası oldu. Araçta bağımsız süspansiyon sistemi var. Bu da elbette ki yerden çok yüksek bir araç olduğunu da düşünecek olursak daha böyle örneğin virajlarda falan daha iyi bir yol tutuşuna sahip olmasına olanak sağlıyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü çok sert bir viraj dönüşü yapmadım. Sizlere bu konu hakkında yanıltıcı da bir bilgi vermek istemem ama zaten şey derler ya hani kendini belli ediyor. O işte Volkswagen'in bildiğimiz konforu, yol tutuşu, bunlar zaten hissedilebilen şeyler. Bunun dışında benim atladığım detay var mı senin aklına gelen?
Vallahi ağzına sağlık. Takır takır şiir gibi şiir gibi konuştun.
Senin de.
Vallahi bir şey yok ya söyleyebileceğim.
Kalmadı mı bir şey?
Kalmadı.
Şunu söyleyebiliriz. Senin videoda da bundan bahsetmiştim. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, Tayron ilk Türkiye'de satışa sunulduğu zaman Tiguan'la neredeyse aynı fiyatta bir satış fiyatına sahipti. Tabii günümüzde şu anda yani 3 ay falan oldu galiba ülkemizde satışa sunulalı. Şu anda arkadaşlar 200 küsürlük bir Tiguan'la arasında fiyat farkı var. Şimdi insanlar da dediler ki acaba Tiguan'ı artık satmak mı istemiyorlar? Ellerinde Tiguan mı yok? Neden hani daha büyük bir otomobile? Çünkü ondan aşağı kalır bir özelliği yok, artısı var, eksisi yok. Neden aynı fiyatı sattılar diye çok böyle soruldu, tartışıldı, bizler tarafından da hep konuştuk. Aslında şöyle, Tiguan'ın ana bir kemik kitlesi var arkadaşlar. Golf'ün de Passat'ın da eskiden olduğu gibi. Aynı fiyata gelmiş olmasına rağmen hala Tiguan'ı alan müşteri kitlesi yine aynıymış yani markanın bize söylediği şey bu.
Var. Evet. Doğru.
Tiguan'ın da kendine göre artıları var. Örneğin işte dönüş manevrası buna göre çok daha iyi. Ankara, İstanbul gibi kalabalık şehirlerde park bulma olasılığınız çok daha yüksek. Çok daha rahat bir kullanım sağlayabiliyorsunuz gibi gibi onun da kendine göre artıları var.
Yüksek, doğru.
Ama Tayron'da işte 7 kişilik versiyonu tercih edebiliyorsunuz. Aileler çok rahat bir şekilde kullanabilir. Böyle yani benim anlatacaklarım bu kadar. Şimdi hız sınırını geçtiğimize göre şöyle arkam bomboş arkadaşlar. Şöyle birazcık yavaşlıyorum. 65'e kadar düşüp ani birden bastım.
Yine yokuş yukarıyız tabii şu an.
Evet, yokuş yukarıyız.
Yokuş yukarı bence gayet iyi. Ne diyorsun?
Yani yeterli.
Şanzımanın sesi bu arada CVT gibi birden böyle hani çok bağırdığını hissediyorum. Hani
Şu an spor moddayız ya, o biraz şu an o yüzden birazcık sıkı yani vites değiştirmiyor sürekli.
evet.
O yüzden alt devirde.
Ama sen de mi sportta yapmıştın tabii gazladığına göre.
Evet evet, ben de manuelde kullandım aynen o yüzden. Şu an spor moddayız. Mesela konfortta kullansan daha çabuk şeye geçer.
Sport modda o zaman şuradan bir dönelim.
Üst vitese geçer. Aynen, bir de öyle dene.
Birazdan da öyle yapalım.
Aynen.
Böyle hız sınırları çerçeveleri içerisinde.
Zaten artık hız sınırı da çok sıkılaştı.
Çok böyle zaten mecbur uyacaksınız yani, artık uymayan kendi bilir.
Radarlar tabii. Aynen.
Şaka bir yana lütfen hız sınırlarına uyun arkadaşlar. Emniyet kemerinizi takın. Bunları aslında her videoda söylemek lazım. Bir kişiyi bile böyle aslında etkileyebilirsek ne mutlu bize diyelim.
Doğru söylüyorsun. Aramıza katabilirsek.
Gerçekten ya hayat çok kısa ve çok duygulandım şu anda. <laughs> Ya böyle şeylere dikkat edelim.
<laughs>
Hep birlikte edelim.
Yalıtımdan bahsetmedik. Çift cam kullanılıyor araçta.
Aa evet, süpersin.
Baya böyle camı açıp şöyle baktığınızda katmanı görebiliyorsunuz. 5 milimetreye yakın bir kalınlığa sahip.
Yakın. 4.49 milimetre falandı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Ve arada bir katman zaten ayrı bir film olarak kullanılıyor. O da ekstradan hem ses hem de ışıktan kaynaklı ısı yalıtımını engellemek için kullanılıyor. Motor konusundaki yalıtım cam kadar iyi değil. Hatta motoru da geçtim, tekerlek yuvarlanma sesi bence beklediğimin bir tık üzerinde geliyor. Ama onun bir sebebi de üzerindeki Hankook lastikler olabilir.
Jantlar. Bir de jantlar tabii 20 inç büyüklüğünde.
Evet yani tabii ebadı da büyük jantların ama 45 yanağa rağmen bilemedim. Yani belki bir tık daha sessiz olabilirdi diye düşünüyorum.
Motorun sesini özellikle yüksek devirlerde çok iyi duyuyorsunuz içeride.
Evet ama mesela bu devirde falan bak şey yani 2000-3000 devirde hiçbir problem yok.
Evet, şu an çok iyi.
Sadece hani üst devirlerde öyle bir ses geliyor.
Yani şimdi mesela konfortta tekrar hızlanalım. Yani hızlanma değerleri arkadaşlar motor özelliklerine göre bence gayet normal. Çok mükemmel de değil açık söylemek gerekirse, birden böyle ani böyle hızlanmalar görmüyorsunuz. Hemen şöyle bir normal hızımıza da düşelim. Şu şeridime geçeyim. Evet, benim ilk karşılaşma olarak anlatacaklarım, aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Son olarak fiyattan bahsedeyim. Şu an Haziran 2025'teyiz. 2.830.000 TL'lik bir başlangıç fiyatı var. 3 farklı donanımda tercih edebiliyorsunuz. Videoma konuk olduğun için çok teşekkür ediyorum. Her zaman enerjinle videomuzu şenlendiriyorsun.
Çok sağ ol.
İyi ki varsın.
Çok sağ ol, eksik olma. Sen de öyle.
Eğer Aslan'ın kanalına hala abone değilseniz abone olup lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar zor olmazsa benim de hani kanalıma da hala abone değilseniz benim de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs>
Aynı zamanda lütfen bizleri Instagram hesaplarımızdan da takip edin. Orada anlık böyle daha iyi, daha sıcak ilişkiler kurabiliyoruz. Daha böyle günlük hayattan şeyler de paylaşıyoruz falan. Daha samimi bir ortam, aile gibi oluyor. Oraya da bekleriz efendim.
Ağzına sağlık.
Var mı başka anlatacağım bir şey?
Daha ne diyelim ya valla.
<laughs> Uyku moduna geçti.
<laughs>
Masaj da var arkadaşım. Hemen sana masaj da açayım.
Aa evet evet.
Ön koltuklarda hafıza, ısıtma, soğutma, masaj. Elektrikli zaten. Var da var yani. Koltuklarda yok yok. Bu arada bu koltuğun da bir ismi vardı.
Ergo.
<laughs> Ergo aktif.
Ergo aktif. Masaj programının adı sıvazlama, darbe, gevşetme, omuz titretme, bel titretme, dairesel baskı.
Sıvazla.
Ben sıvazlamayı seçtim.
Bayağı şey ya.
Evet arkadaşlar, videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bir sonraki içeriklerimizde görüşmek üzere. Fethiye'den kucak dolusu sevgilerimizle. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.